Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Fazlasıyla merak edilen bir konuyla karşınızdayım. Çünkü Twitch'te kaanflix isimli bir yayıncı var. Böyle çok güzel yayınlar yapıyor. Canlı yayında efektler falan ekliyor. Sürekli işte yüzü büyüyor, küçülüyor falan. Bana da sürekli soruyorlar işte <laughs> kaanflix gibi yüz efektlerini canlı yayında nasıl yaparız diye. Ben de bu işin araştırmasına oturdum dedim takipçilerim, biraderlerim, bropalarım istiyor, ben çözmez miyim? Sonra bir program buldum. İsmi Snap Kamera. Snapchat'in masaüstü kamera uygulaması gibi bir şey. Şimdi hemen Snap Kamera'yı indireceğiz ve kurcalayacağız. Bakalım O B S Studio'ya kameramızı nasıl efektli yolluyoruz. Hadi bakayım. Sanırım ücretsiz bir program kankiler. Snap Kamera yazdığımızda direkt Snapchat'in sitesinde Snap Kamera geliyor. Buradan download diyoruz. Koşulları okudum, <laughs> kabul ediyorum. Mailimi yazdım ve robot değilim dedim. İndir dedim. Next, next, next. Masa üstüne bir tane kısa yol oluştur. Next, install. Çalıştır diyorum. Şimdi diyor ki Snap kameraya hoş geldin. Finish dedim ve diyor ki şimdi kamera bağla. Şimdi bir tane webcam'im var benim. Şu an piyasada <laughs> bulunabilecek en ucuz yayıncı webcam'i olabilir. C iki yüz yetmiş diye. Hatta video açıklamasında bulabilirsiniz. Bunlar için bir liste hazırladım kankalar. O listenin içerisinde de YouTuber ekipmanlarının içinde bu kamera var. En azından alabileceğiniz en ucuz yayıncı kamerası diyebilirim. Işık vurunca güzel bir etki yapıyor. Alabilirsiniz. Bağladım. Bağlar bağlamaz böyle efektli geldi. Çok tatlışko değişik bir şey. Böyle yayıncı efektleri var. Şimdi buradan mesela efekt seçeceğiz. Ball face diye bir şey var mesela. İndir diyorum. <laughs> Çok iyi mesela böyle efektler ekleyebiliyorsunuz. Call me bir şey yazıyor. Böyle değişik bir efekt. <laughs> Çok sinir bozucu efektler var. Vay be. Sevdiğimiz bir loot var M otuz bir diye, onu ekledi. Gözlük. Aa, <laughs> gel yaptı. <laughs> Çok iyi lan. Bu ne oğlum? Ne yaptın lan beni? Vay be kardeşim. Bu nasıl efekt? Bunları kullanacağız işte canlı yayında. <laughs> Tam şey oldum la, metalci oldum la. Oğlum efektler çok iyi, tracking falan yani. Acayip çalışıyor bu teknoloji, korkunç. Ve yüzlerce efekt var. Çok acayip. Seçiyorsun seçiyorsun bitmiyor. Böyle. Aa. Çok güzel. <laughs> Sallıyorum kafayı. Çok güzel lan. Oo, çok güzel renk. Bayıldım. Ama yüzüme böyle şeyler eklememeliydin. İşte siz uğraşırsınız bu efektlerle. Garip grup efektler var. Şimdi biz buradan efekt beğeneceğiz. Canlı yayınımızda kullanmak için. Mesela şunu beğendim. Hemen yıldızına tıkladım. Bakın favorileri ekledim. Sonra gittim.
Kel yapanı seçtim. Sonra bunun yıldızına tıkladım. Sonra gittim. Bunu seçtim. Yıldızına tıkladım. Bunu seçtim. <laughs> Yıldızına tıkladım. Bunu da seçtim. Yıldıza tıkladım. Yani efektleri seçtim. Sonra yukarıdan favorilerime tıkladım kankiler. Buradan da Lens Hotkeys diye bir şey var. Bunlara tıkladım. Şimdi diyor ki bana harf ata diyor. Kısa yol ata. Ben de tıklıyorum Add Hotkey. Shift A. Diğeri Shift S. Shift D. Shift F. Shift G. Yan yana tuşlar. Save dedim ve bu şekilde atamalar yaptım. Şimdi artık Shift A'ya tıklayınca bu S, D, F, G, A. Bunları canlı yayında kullanmaya hazır hale getirdim. Çok güzel. Hay be. Gayet güzel bir, çok sinir bozucu bir efekt oldu. Bunu O B S'te nasıl kullanıyoruz? Şimdi O B S'te kullanmak için artı tuşuna tıklıyoruz ve video yakalama aygıtı diyoruz. Sonra yeni oluştur. Buraya Snap kamera yazdım, geçtim, çok önemli değil. Tamam dedim ve buradan aygıt olarak Snap kamerayı seçiyorum. Ve bakın artık Snap kameradan çıkan görüntü buraya ekleniyor. Mesela artık mesela kameramı da büyütebilirim. Canlı yayında böyle bir setup yaptım mesela diyelim ki. Heh, böyle bir setup yaptım. Artık Shift S, Shift D, bakın programdayken bile Shift D falan yapınca canlı yayını aynı şekilde görüntümü aktarıyor. Bakın böyle kel oldum. Kafamı kazıtsam ne çirkin olurmuşum lan. D. Böyle konuşabilirim. Canlı yayında bunu tam ekranda yapabiliriz. Mesela tam ekran yaptım. Artık bunun kaydını alabilirim bu şekilde. Kaydı başlat derim, kaydını alırım. Selamlar biraderlerim, bropalarım. Sonra buna istersek ses efekti de ekleyebiliyoruz O B S üzerinden. Mesela mikrofona sağ tıklayıp filtreler dedim. Burada mesela ses efektlerimiz var. Bunlar komik değil ama komik ses efektleri için V S D olarak ayrıyetten plugin yüklemeniz gerekiyor. Yani ekstra eklenti yükledikten sonra V S D iki üzerinden anlık olarak sesinize garip grup autotune falan ekleyebilirsiniz. Bunların da belki ayrıyetten videosunu yaparım, güzel bir plugin bulursam eğer. Evet biraderlerim, bu şekilde daha fazla eğitim videosu için kanalıma abone olup Instagram'dan spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolara bakın. Böyle değişik efektler yapabilirsiniz. Bay bay.